Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Terraria oynuyoruz. Size bu kazı aletinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Hemen göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Tamam. Böyle bir şey arkadaşlar. Güzel kazıyor yani. Arkadaşlar öncelikle bu Auto Hammer adında bir şeye lazım. Bu Auto Hammer'ı Truffle adındaki NPC'den alacağız. Onun nasıl Truffle NPC'si nasıl çağrılır onu da bir sonra çekerim herhalde. 40 Spectre bar, 40 Chlorit bar, 40 Meteorite, 40 Luminite, 40 Hellstone ve 40 Shromite barı birleştirip bunu elde edebiliyoruz. Bunun için Orichalcum ve Mithril Anvil lazım. Hemen yapalım. Evet. Draconium Unit'miş adı. Ben kazı aleti diyorum buna. Daha kolayıma geliyor. Neyse, hepinize iyi günler. Bye bye.